Maks Okullarında akademik yapı ve eğitim süreci. Maks Okulları bir ulusun eğitim yoluyla inşa edileceğine inanmaktadır. Felsefemiz, öğrenim prensiplerini gerçek yaşam ve yaratıcılık süreçlerini birbirine bağlamaktır. Çok yönlü müfredatımız ve eğitimdeki bütünsel yaklaşımımızla hedefimiz öğrencilerin doğal bir beceriyle gelişmelerinde yardımcı olmak, insani değerlerin etkin olduğu ortamları sağlamaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi eğitimde feda edecek birey yoktur düşüncesinden yola çıktık. M O L sistemini geliştirdik. M-Max. Maks Okulları yirmi bir yıldır okul öncesinden liseye kadar tecrübeli akademik kadromuz, eğitim dokümanlarımız, yayınlarımız, lise ve üniversitelere hazırlık programımızla somut başarılara imza atmaktayız. Organization. Öğrencilerimize kendini ifade eden, öğrendiği bilgiyi kullanabilen, dışa dönük, planlama yapan ve uygulayan yöneticilerin temelini atmaktayız. L. Leadership. Her insanın bir alanda lider özellikler göstereceğine inanmaktayız. Dünya insanı yetiştirme felsefemize uygun dünyayı takip eden, kendini kitlelere ifade edebilen, araştıran, sorgulayan, sorumluluk alabilen lider öğrenciler yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. E. Engineering. Maks okullarında teknolojik gelişmelere paralel olarak tasarım yapabilen, proje üretebilen, bilimsel platformlarda kendini temsil edebilecek, tüm mühendislik alanlarında başarı sağlayabilecek öğrenciler yetişmektedir. Maks okullarında kültür sanat. Maks okulları dünya ile akredite olmuş bir eğitim sistemi benimsemektedir. Sanatında duayen olmuş sanatçılardan destek alıyoruz. Maks okullarında spor. Maks okullarında beden eğitimi dersleri sporcu gelişimi, iletişimi ve proje yönetimi konularında uzman, branşlarında üst düzey deneyime sahip olan, uluslararası yarışmalarda ve olimpiyatlarda yarışmış profesyoneller tarafından verilmektedir. Türkiye'de ilk defa Maks okullarında fundamental yetenek ve performans testlerine uygun geri dönüş ve eğitimleri yürütüyoruz. Amacımız hem akademik hem de sporcuların iyi bir eğitimle profesyonel aşamaya geçmesini istiyoruz. Kurmuş olduğumuz Maks Spor Kulübü ile sporculara burs imkanı sağlayarak hem eğitimlerini hem de spor alanlarını destekliyoruz.
Maks'ta yabancı dil. İznik kampüsümüzü İngiltere'de Hurst Point College ve Maks okullarının öğrencilerinin değişim programı için hazırladık. iki bin yirmi bir Haziran ayında başlayacak ve otuz beşer gün arayla on dönemden oluşacak olan programda ayda doksan altı Türk, doksan altı yabancı olmak kaydıyla toplam yılda bin dokuz yüz yirmi öğrenciyi yabancı dil eğitimine tabi tutacağız. Türkiye programı Bursa İznik'te bulunan Maks Nisea College'de, İngiltere programı Brighton'da bulunan Hurst Point College'de yapılacaktır. Maks Köyü. Bursa Yenişehir ilçesi Menteşe Köyü'nde seksen dönümlük arazi üzerine kurduğumuz yerleşkeyle öğrencileri doğayla bir araya getiriyoruz. Burada öğrencilerimizi onar günlük periyotlar halinde mutlu ve heyecanlı bir eğitimden geçirmeyi planlıyoruz. Maks'ta yemek ve servis uygulamaları. Okullarımızın tamamında diyetisyen ve gıda mühendisi denetiminde yemek üretimimizi kendimiz yapıyoruz. Et ve diğer ürünlerin tamamı çok titizlikle seçilmekte, uzman aşçı ve deneyimli ekibimizle temiz, lezzetli ve sağlıklı yemek üretiyoruz. Öğrenci servislerini kendi okullarımızın bünyesine aldık. Tüm denetleme, güzergah takibi, öğrencinin evden alınma ve eve bırakılma aşamasını titizlikle yürütüyoruz. Maks'ta hijyen ve temizlik. Pandemi öncesinde de okullarımızın hijyen ve temizliği hassas yapılmaktaydı. Pandemi sonrası tüm okullarımıza fan coil sistemleri yerleştirildi. Tüm okula İsviçre'den getirdiğimiz su arıtmayla su sertliği ve temizliği sıfır nokta sıfır sıfır yedi değerinde damıtma yapmaktayız. Maks Okulları. Eğitimin geleceği.